Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme ve ila Cenab-ı Resulike sallallahu aleyhi ve selleme nentesib. Fela tuba'idna ve bibabike nakif ve la tatrudna ve iyyâke nes'el fela tuhayyibna. Allahümme erham tedarru'ana ve amin havfena ve tekabbel a'malena ve aslih ahvalena ve ec'al bi taatike iştigalena ve ilel hayri mealena ve hakkak bizziyadete amalena ve ahtim bis saadete acalena. Hâdâ zulluna zahirun beyne yedeyk ve haluna la yakhfa aleyk. Emartena feterekna ve neheytena fertekebna ve la yes'una illa affuk fa'fu anna ya hayre me'mulin ve ekreme mes'ulin inneke afuvun gafur raufur rahim ya erhamer rahimin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen velhamdülillahi rabbil alemin. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kādî İyâz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa isimli asırlardır okunan ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme büyük bir aşkla, muhabbetle yazılan eserinden okumalar yapıyoruz. Bugünkü bölümde de yine merhum üstadın sünnete göre yaşamanın güzelliği bahsini okumuş olacağız inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Allah'ın elçisi şöyle buyurmuştur. Sözlerin en güzeli Allah'ın kitabı, gidilecek yolların en hayırlısı Muhammed'in yolu, işlerin en kötüsü de sonradan ortaya çıkanlardır. Kur'an-ı Kerim kendisini böyle ifade etmektedir. Allah sözün en güzelini ayetleri birbirine benzeyen ve tekrarlanan bir kitabı parça parça indirmiştir. Zümer suresinin 23. ayeti kerimesi. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma'nın rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İlmin kaynağı üçtür. Biri kesin delillerle güçlendirilmiş ayetler, yani Kur'an-ı Kerim. Diğeri devamlı surette uygulanan sünnet, yani hadis-i şerif. Üçüncüsü de Kur'an ve hadisten elde edilen hükümler, yani fıkıh, feraiz.
Bunların dışında kalanlar öğrenilmesi zaruri olmayan, farz olmayan ilimlerdir. Ünlü tabi'in alimi Hasan Basri'den rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuş. Sünnete uygun az bir amel, sünnete uymayan çok amelden hayırlıdır. Peygamber aleyhisselam yine sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah Teala sünnete göre yaşayan kulunu cennete koyar. Ahmed İbni Hanbel'in rivayet ettiği hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre Allah Resulü şöyle buyurdular. Ümmetimin arasında kötülüğün yani fesadın yayıldığı bir sırada sünnetime yapışana 100 şehit ecri vardır. Peygamber Efendimiz başka hadislerinde de ileride pek çok anlaşmazlıklar çıkacağını haber vermiş ve o sırada yaşayanların sünnetine sımsıkı yapışmasını tavsiye etmiştir. Ümmet, Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerine göre yaşamaktan uzaklaştığı, onun sünnetini bir yaşama tarzı kabul etmekten vazgeçtiği zaman kendi görüşlerini öne çıkarmış, hayatlarını kendi anlayışlarına göre tanzim etmeye başlamış olur ve asıl kötülük, bozulma, fesat da işte budur. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine göre yaşamaktan uzaklaşıp, onun sünnetini bir yaşama tarzı kabul etmekten uzaklaşıp, insanların kendi görüşlerini öne çıkarmaları, hayatlarını kendi anlayışlarına göre tanzim etmeye başlamaları Allah Resulü'nün ifadesiyle asıl kötülük ve bozulma budur işte. Tirmizi'nin iman bahsinde rivayet edilen bir hadis-i şerif. Bir defasında Peygamber Efendimiz İsrailoğulları 72 fırkaya ayrıldı. Benim ümmetim de 73 cemaate ayrılacak. Onların biri dışında hepsi cehennemliktir buyurmuştu. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, o kurtulan fırka hangisidir diye sorunca da onlar benim ve ashabımın sahip olduğu inanç ve anlayışı devam ettirenlerdir buyurdular. Yani kitaba ve sünnete göre yaşayan, İslamiyet'te olmayıp sonradan uydurulan yaşama biçimlerinden uzak duranlardır. Öte yandan bu hadis Peygamber Efendimizin hem geçmişte olanı hem de daha sonraki dönemlerde meydana geleceğini haber verdiği mucizelerden biridir şüphesiz. Hadiste kastedilen ayrılıklar ibadetlerin uygulamasındaki fıkhi farklılıklar değil, birbirini dinden çıkmakla, kafirlikle suçlayanların fikri ve itikadi ayrılığıdır. Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuşlar. Men ahya sünneti fakat ahyani.
Ve men ahyani kâne ma'ye fil cenneh inşallah. Benim sünnetimi ihya eden, yani benim sünnetime göre yaşayan, benim sünnetim unutulduğu zaman onu yeniden dirilten beni ihya etmiş olur. Beni ihya eden de cennette benimle beraber olur. Gerçekten değerli dinleyenlerim, aziz izleyicilerimiz, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin asırlar öncesi ümmetini bu noktadaki uyarmaları çok önemli. Bugün de yaşadığımız bu zamanda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi adeta hayatın dışına çıkarmak ve evet hadisleri önemsememek, sünnet-i seniyi önemsememek gibi çok yanlış anlayışlar var. İşte Efendimiz de geleceği de ilahi nurla, nebevi bir nurla gördüğü için ona Allah Teala bu sözleri söyletiyor ve buyuruyorlar ki benim sünnetimi ihya eden, yani benim istediğim gibi yaşayan, benim gibi yaşamaya gayret edenler netice beni diriltmiş olur. Beni diriltenler de cennette benimle beraber olurlar. Hadisin tamamı şöyledir. Peygamber Efendimiz hizmetkarı Enes'e, yavrum eğer kalbinde kimseye karşı kin beslemeden sabahlayabiliyor, akşama da edebiliyorsan bunu yap buyurduktan sonra sözüne şöyle devam etti. Yavrum, benim sünnetlerimden biri işte budur. Nedir? Kimseye karşı kin beslemeden sabahlayabilmek. Bir Müslümana kin beslemeden sabahlayabilmek. Sonra da Efendimiz buyurdular ki, evet yavrum, benim sünnetlerimden biri işte budur. Benim sünnetimi ihya eden beni sevmiş demektir. Beni seven de cennette benimle beraber olur. Çünkü insanın iç dünyasına söz geçirebilmesi, kalbine söz geçirebilmesi zor. İşte bu zoru başaranlara da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cennet müjdesi veriyor. Sünneti ihya etmek, onu bizzat yaşamak ve başkalarına anlatıp öğretmektir. Bir sonraki hadiste geleceği üzere unutulan bir sünneti yaşamak, başkalarına öğretmek de onu yine ihya etmektir. Yeniden ona hayat vermektir. Peygamberi ihya etmek, onun adını ve getirdiği dini yaşatmak demektir. Cennette onunla beraber olmak ise onun yakınında bulunmak anlamına gelir. Ashab-ı kiramdan Amr İbni Avf el-Müzeni'nin rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramdan Bilal İbni Harise şöyle buyurdu.
Benden sonra uygulanmadığı için unutulan bir sünnetimi ihya edene, o sünneti uygulayanların sevabı kadar bir sevap verilir. Ötekilerin sevabından da hiçbir şey eksilmez. İnsanı doğru yoldan ayırana, Allah'ın ve Resulünün hoşnut olmadığı bir bidatı ortaya çıkarana da o bidatı yapanların günahı kadar günah yazılır. O bidatı yapanların günahlarından da hiçbir şey eksilmez. Sünen-i Tirmizi'deki rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aziz sahabisi Bilal İbni Haris el-Müzeni'ye bu hadisteki hususları söylemeden önce ona Bilal İbni Haris şunu bil diye seslendi. Bilal radıyallahu anh da neyi bileyim ya Resulallah diye sordu. Peygamber Efendimiz sahabesinin dikkatini iyice toplamasını istediği için ona bir kere daha aynı şekilde seslendi. Ne diye seslendi? Şunu bil ya Bilal İbni Haris diye. O da aynı soruyu tekrarladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylece sahabesini iyice uyardıktan sonra ona benden sonra uygulanmadığı için unutulan bir sünnetimi ihya edene diye başlayan hadisini söyledi. Tabi aziz dinleyenlerim, bir hadisi okurken Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'dan bir olayı naklederken çok daha farklı yönlerle de bir alaka kurmuş oluyoruz. Burada da sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hani bir eğitici olarak, bir muallim olarak, bir mürebbi olarak nelere dikkat ettiğini görüyoruz. Eğer muhatabınız o anda zihnen dağınıksa, kalben dağınıksa, sizin söylediğinizde çok dikkat kesilmiyorsa her şeyden önce elbette ki onun dikkatini toplamak, onu adeta kendinize doğru çekmek ve sizin sözünüzü söyleyebilecek şekli ve kalbi bir kıvama öncelikle onu getirmek gerekiyor ki sözünüz gönüllerde kalsın, adeta söylenilen kişi de bir hayat bulabilsin. Yine bu bahiste Kādî İyâz yeni bir konuya temas ediyor. O da şu: Resul-i Ekrem'in sünnetine tabi olma konusunda İslam büyüklerinin sözleri. Bu fasılda sahabe, tabi'in ve diğer İslam alimlerinin Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olma, onun yolunca gitme konusundaki görüşlerine yer verilecektir. Halid İbni Esid ailesinden biri Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'ya, ey Abdurrahman, Kur'an-ı Kerim'de korku namazını, seferde olmadığımız zaman nasıl namaz kılacağımız hakkındaki ayeti buluyoruz da, Sefer namazını kısaltarak kılacağımıza dair ayet bulamıyoruz dedi. Bunun üzerine İbn Ömer ona, bak yeğenim dedi, biz din konusunda bir şey bilmezken Allah Teala bize Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderdi. Peygamberimizi neyi, nasıl yaparken görmüşsek biz onu öylece yaparız dedi. Ashab-ı kiramdan Yala bin Ümeyye diyor ki, Hazreti Ömer'e Allah Teala Kur'an'da yolculuğa çıktığınız zaman kafirlerin size saldıracağından korkarsanız namazlarınızı kısaltmanızda bir günah yoktur buyuruyor. Şimdi insanlar güven içindeler. Öyleyse seferde namazı niçin kısaltarak kılıyoruz diye sordum. Ömer bana şu cevabı verdi. Senin merak ettiğini vaktiyle ben de merak ettim de bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Bana Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Bu Allah'ın size verdiği bir sadakadır. Onun için de Allah'ın sadakasını kabul ediniz. Allah'ın sadakasını kabul etmemek olmaz. İşte bu sebeple 4 rekatlı farzları ikişer rekat olarak kılmamak Ebu Hanife Hazretleri'nin dediği gibi mekruhtur. Burada da bir incelik var. Allah Resulü buyuruyor ki vaktiniz müsait de olsa eğer seferdeyseniz, madem ki Allah Teala size böyle seferde bir ikramda bulunmuş, 4 rekatlı namazları 2 rekat olarak kılmak üzere hakkın ikramını kabul edin ve namazınızı 2 rekat olarak kılın. Burada Kadı İyaz'ın beyanına göre de seferde namazı 4 rekat kılmak kendi ferden kıldığı zaman, ama imama uyduysa zaten tabii olarak tamamlayacaktır imamla beraber. Ama farz namazı kendisi kılıyorsa tek başına, o zaman onu 2 rekat kılmak tercih edilen görüştür. 4 rekat kılmaksa İmam-ı Azam Hazretlerine göre mekruhtur. Halife Ömer İbni Abdülaziz şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ondan sonraki yöneticiler bir takım sünnetler ve güzel adetler ortaya koydular. Onların ortaya koyduğu bu sünnetleri ve güzel adetleri uygulamak Allah'ın kitabını tasdik, Allah'a itaat, onun dinini desteklemek demektir. Hiçbir kimsenin bu sünnetleri, güzel adetleri herhangi bir şekilde değiştirmeye hakkı yoktur. Onlara aykırı davrananların görüşleri kesinlikle benimsenemez. Resulullah'ın ve Hulefai Raşide'nin sünnetlerine uyanlar doğru yoldadır. Bu sünnetlere tutunanlar hedeflerine ulaşır. Bu sünnetlere aykırı davranan, müminlerin yolundan başka bir yol tutanları ise Allah bu kötü tercihleriyle baş başa bırakır ve onları cehenneme sokar.
Cehennem ise varılacak ne kötü bir yerdir. Ahmed İbni Hanbel'in Es-Sünne isimli eserinden naklen alınmış. Bu da yine aziz dinleyenlerim. Ömer İbni Abdülaziz'in bu değerli sözündeki bazı ifadeleri biraz açalım. Önce Hulefai Raşidin'in sünnetinden söz etmektedir. Hulefai Raşidin, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonraki doğru yoldaki halifeler demektir ki Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer-ül Faruk, Hazreti Osman-ı Zinnurayn ve bir de Hazreti Ali-ül Murtaza'dan oluşan bu dört sahabeye, bunlara Hulefai Raşidin, doğru yoldaki Allah Resulü'nün halifeleri olarak isim veriliyor tarih boyunca. Hulefai Raşidin'in sünneti onların Kur'an ve hadisin ruhuna uygun uygulamaları demektir. Hazreti Ömer'in topluca teravih namazı kılma adetini başlatması, Hazreti Osman'ın mushaf yazılmasını emredip yazılan Kur'an-ı Kerim nüshalarını bazı şehirlere göndermesi gibi uygulamalar onların sünnetleri ve güzel adetleridir. Halife Hazretleri Resulullah'ın ortaya koyduğu sünnetleri, güzel adetleri uygulamanın Allah'ın kitabını tasdik etmek, Allah'a itaat etmek, onun dinini desteklemek olduğunu söylemektedir. Yani Ömer İbni Abdülaziz. Allah Teala peygamber size neyi emrettiyse ona uyun buyurduğuna göre peygamberin emrettiğini yapmak Allah'ın kitabını tasdik etmektir. Çünkü Allah Teala peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş olur buyurmaktadır. Raşid halifeler ise Resulullah'tan görüp duyduklarını uygular. Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine aykırı bir şey yapmazlardı. Ömer İbni Abdülaziz, Resulullah'ın ve onun raşid halifelerinin sünnetlerine aykırı davrananların müminlerin yolundan ayrılmış olacağını söylerken de şu ayet-i kerimeye işaret etmektedir. Doğru yol kendisine besbelli olduktan sonra peygambere karşı çıkan, müminlerin yolundan başka bir yol tutan kimseyi bu kötü tercihiyle baş başa bırakır ve cehenneme sokarız. Cehennem ise varılacak ne kötü bir yerdir. Nisa suresinin 115. ayeti kerimesi. Tabi'in alimlerinden Hasan Basri şöyle demiştir. Sünnete uygun az bir amel, sünnete uymayan çok amelden elbette ki hayırlıdır. Tabi'in muhaddislerinden İbn Şihab Ez-Zühri de ilim ehlinden bazı şahsiyetlerin sünnete sarılmak kurtuluş vesilesidir dediğini de rivayet etmişlerdir.
Dolayısıyla aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerim, asırlar ötesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme inanmış müminler olarak bizlere düşen Allah Resulü'nden bize nakledildiği, intikal edildiği sahih olan bütün rivayetleri, nakilleri semina ve atana diyerek benimsemek, adeta kalbimizle onları emmek, sonra da onları bir hayat haline getirmektir ki hadis-i şerifte geçtiği gibi Allah Resulü'nün sünnetini ihya eden onu ihya etmiş, onu ihya eden de ahirette onunla beraber olmuş demektir. Rabbimiz bize sünnet üzere yaşamayı ve ahirette de Allah Resulü ile beraber olmayı nasip eylesin aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerim.